Efendim, eski Suriye Büyükelçisi Mehmet Orhan Aka hayatının şokunu yaşadı. doksan iki yaşındaki emekli büyükelçi evindeki tabloların değiştiğini fark edince her yere kamera taktırdı. O kameradan kızı ve damadı çıktı. Tabloyu satmak istedikleri antikacının dikkati ikiliyi yakalattı. O antikacı film gibi hikayeyi Kanal D Haber'e anlattı.
Biz bu tablodan şüphelendik. Karakolla irtibata geçtik. Tablonun çalıntı olduğunu öğrendik.
Kocasıyla bir oldu, babasının tablolarını sahteleriyle değiştirdi. Satarken suçüstü yakalandı.
Orhan Bey'in kızına polislerle birlikte direkt suçüstü yaptık. Eseri mal sahibine, Büyükelçiye Orhan Bey'e teslim ettik.
Suriye eski Büyükelçisi Mehmet Orhan Aka iddiaya göre kızı ve damadının tavırlarından şüphelendi, evi kameralarla donattı. O kameralardan evdeki tabloların değiştiğini gördü.
İddialara göre evden çalınan tablo sayısı bir değil ondan fazlaydı. Emekli büyükelçinin kızı ve damadı o tabloları satmak için antikacı antikacı dolaşıp fiyat yoklaması yaptı. Ve biri hariç o tabloların hepsini sattı. Ellerinde kalan Burhan Doğançay tablosunu satmak isterken de bir antikacının dikkati sayesinde yaptıkları büyük soygunda ortaya çıktı.
Kanal D Haber'e konuşan antikacı durumu polise bildirdi. Emniyetle birlikte bir plan yapıldı.
O tablonun değeri piyasada beş yüz bin lira olarak konuşuluyordu. Polisler antikacılarla bir buluşma planı hazırladı. Antikacı emekli büyükelçinin kızına o tabloya bir alıcı çıktı. Anında buraya getirirseniz hemen satabilirsiniz dedi. Ve işte o telefondan sonra büyükelçinin kızı tabloyu alıp koşarak buraya geldi.
Aşağıdan koşa koşa geliyordu. Polisler de burada bekliyordu. Direkt memur bey kartını çıkardı. Orhan Bey'in evinden böyle böyle bir eser çalındı diye. Sizleri gözaltına almak zorundayım.
Gözaltına alınan büyükelçinin kızı tabloyu babasının kendisine hediye ettiğini söyledi. Hırsızlık suçundan adliyeye sevk edildi ama serbest bırakıldı. Tablo büyükelçiye teslim edildi. Firar eden damatsa her yerde aranıyor.